Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde söylemiştim. Baraj videosu da gelecek diye. Kısmet bugüneymiş. Bugün köyümüzün barajını göstermeye çalışacağım sizlere. Ben şu an aşağı tarafındayım, doğu cephesinde. Dedeler mezarlığının oradayım. O aralardayım. Oradan şu şekilde çekmeye çalışalım. Yaylamızla beraber. Barajımızda yine hamdolsun su var. Ama tabii biraz daha olsa çok iyi olur. Ama buna da şükür. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şükrettiniz mi nimetimi arttırırım diyor. Şükredelim inşallah. Yağmurumuz, karımız ilerleyen günlerde yağsın. Şöyle dağı da almaya çalışalım. Gerçekten manzara mükemmel. Tıpkı bir deniz gibi. Buradan kardeşlerime de sesleniyorum. Sakın gölete girme gibi bir girişimde bulunmayın. Gölet, havuz veya denize, okyanusa benzemez. Boğulma tehlikesi %90. Gelin, seyredin, balık tutun, geri gidin. Ama sakın gölete girmeyin. Yüzmeye kalkışmayın. Zaten tabelalarda yazıyor. Gölet manzaramız. Şöyle Şamdağ mevkiinde gösterelim. İnşallah sularımız ilerleyen günlerde çoğalacak. Evet arkadaşlar.
Şöyle Akçeşme'yi de göstereyim. Dedeler Mezarlığı, Akçeşme Mevkii, Üzümlü yolu ve muhteşem rengiyle gökyüzü. Göletimizdeki su ne az ne de fazla. Normal seviyede ama inşallah çoğalır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de rızkınıza kefilim diyor. Bize düşen görev şükretmek, sabretmek, gayret etmek, çalışmak, dua etmek. Şöyle daha da almaya çalışalım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Evet. Burası araçların geldiği yol. Göletin üst tarafına çıkmak için kullandıkları. Evet. Göletimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.